Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'ın yeni fotolarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Çok iyi arkadaş olan, yakın arkadaş olan bu ikilinin yeni fotolarını umarım sizler de beğenirsiniz. Her an sizler için yeni paylaşımlar yapmaktayım. Eğer sizler de İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay fanıysanız kanalıma abone olursanız herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.